Efendim bugün Kadın Partisi Sayın Benal Yazgan ve parti üyeleriyle beraberiz. Bugün 8 Mart için buradayız, hep beraberiz. Ben Kadın Partisi'nde en çok beğendiğim ve takdir ettiğim şey şuydu, bunu da ifade etmek istiyorum. Bu arada ben yazar, sosyolog Nimet Erenler Gülkökü ve Gayana Kadın Hareketi kurucusuyum. Bu anlamda kendilerinin çalışmalarını takdir ediyorum. Özellikle de Sayın Benan Hanım'la geçen gün konuştuğumuzda dedi ki bizim partimiz vizyoner bir parti olarak kalmak istiyor. Yani biz Türkiye'de bir vizyon, bir kadın vizyonu sunmak istiyoruz. İşte ben burada vuruldum. Gerçekten çok çok etkilendim. Çünkü rol modellere ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Yönlendirmeye ihtiyacımız var. Başkanım, isterseniz siz devam edin.
Ben konuştum daha önce aslında. İltifatlarınız ve bizi anladığınız için çok teşekkür ediyorum. Kadın Partisi hiçbir partinin içinden çıkmayan gerçek bir vizyon partisi zaten. Ve kadınların kendi ülkeleriyle ilgili bir takım projeleri var, istekleri, arzuları var. Bütün bunları yerine getirebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Yani Kadın Partisi deyince açıkçası etkilenmemek mümkün değil ama etkilenmekle kalmamak lazım. Size destek vermemiz gerekiyor.
Bütün kadınları kendi haklarının mücadelesi için davet ediyoruz.
Harika.
Yani hiçbir erkek kalkıp da ben bu koltuktan kalkayım da gel sen buraya otur demeyecek. Bu bir mücadele sonucunda olacak. Bu mücadelede de bütün kadınları kendi hakları için, kendi partileri için mücadeleye davet ediyorum hepsini.
Evet, çünkü bu da çok önemli bir şey. Eğer mecliste kadın sayımız artarsa bizim haklarımızı sanıyorum en iyi biz savunacağız, değil mi? Biz dile getireceğiz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani erkek kafası ve beyniyle dünyaya bakış açısı başka, kadınlarınki başka. Artık bu bilimsel olarak ortaya çıkmış bir şey. Dolayısıyla sadece tek kafadan çıkan bir yönetim yanlış olduğu zaten bütün dünyada belli. Yani bütün çoğunluğu büyük ülkelerin başkanları erkek.
Evet.
Dünyanın geldiği hal savaşa doğru gidiyor gördüğünüz gibi.
Çünkü aklın egemen olduğu bir topluluk duygudan yoksun olduğu için yıkıcı olabiliyor. O yüzden gerçekten kadının o koruyucu ve kollayıcı gücünün mutlaka aklın yanında yer alması gerekiyor ki denge sağlansın.
Birlikte, birlikte. Aynen şunu da söylemek istiyorum. Şimdiye kadar hiçbir kadın devlet başkanından veya başbakanından bir savaş çığlığı duymamışsınızdır. Ve Covid döneminde Covid'i en iyi memleketinde uygulayan ve en az hasarla çıkan ülkelerin başlarında hep kadınlar vardı.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Onun için bizlerin mutlaka yönetimlerde yer almamız gerekiyor.
Harika. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Her yürekte bir umudumuz var. Sesimizi kısamazsınız. Doğruları söylemeye, haklı mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Umudumuzu asla kaybetmeyeceğiz. Çünkü kadın varsa umut var. Aile kurumunun öneminin vurgulanması, aile içindeki birlik ve beraberliğin korunması, mevcut riskler karşısında ailenin topyekün desteklenmesi amacıyla 2025 yılı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından Aile Yılı olan geçen iktidardan taleplerimiz var. Bir, kadınların politik, sosyal, ekonomik ve kültürel alanlar başta olmak üzere bütün alanlarda erkeklerle eşit olarak toplamalı ve paylaşmalı. Kadınların haklarını elinden alan düzenlemeler yerine kadına yönelik şiddetle daha etkili bir biçimde mücadele edilmeli.